Merhabalar. Biliyorsunuz e, meme kanseri kadınlarda en sık görülen kanser ve Ekim ayı da meme kanseri farkındalık ayı. Ben bu vesileyle size güzel bir lenf drenaj masajı göstermek istiyorum. Aynı zamanda birkaç tane önemli gördüğüm e, hatırlatmam olacak gün içinde yapabileceğiniz ya da yapmasanız daha iyi olacak olan. Ama bundan da önce e, erkekler, sevgili erkekler, sizin de bir lenf sisteminiz var. Dolayısıyla sizler de bu masajı yapabilirsiniz. Çok da iyi gelir. Şimdi öncelikle birkaç tane tavsiye dedim ya, ondan bahsedeceğim. E, lenf sistemi e, çok yüzeyseldir ve çok yavaştır. E, yavaş akar. İşte hareketle, masajla vesaire desteklenir, daha hızlanır. Eğer böyle çok e, dar, e, sizi kesen, rahatsız hissettiren şeyler giyerseniz hem kan akışını hem de lenf sisteminin e, işleyişini yavaşlatır bu. Yani mesela işte çamaşırınızı çıkardınız, e, vücudunuzda böyle kesmiş görüyorsunuz, altta, üstte böyle iz yapmış ya da çorap iz yapmış. E, bu dar demektir ve emin olun oradaki o akışı kesmiştir. Ee, özellikle sütyen konusunda kadınlar, yani gece yatarken sütyen takmayalım. Bilmiyorum takan var mı ama e, takmayın. E, takmamak çok daha iyi. Ve kullandığınız e, sütyen de işte çok böyle e, sıkı, e, kompres edecek, işte oralarda iz yapacak, sizi rahatsız edecek şekilde bir sütyen olmasın. Çünkü vücudumuzda sekiz yüz civarı lenf nodülü var, lenf düğümü var. Bunun üç yüz tanesi şu bölgede. Yani gerçekten çok kritik. Beyinle e, yukarıya aşağıya orada bir e, lenf ve kan akışı var. Dolayısıyla bunu kesmek istemeyiz. Olabildiğince rahat. Tabii ki şık olmayı seviyoruz biz kadınlar. E, bazen rahatsız şeyler giyiyor olabiliriz ama genel olarak buna dikkat edersek çok iyi olur. Akşam e, üstünüzü sütyeni çıkardığınızda bir göğüslerinize ve bir, size şimdi göstereceğim masajları yaparsanız genel olarak çok rahat edeceksiniz. Hadi gelin şimdi başlayalım. Öncelikle yağ kullanacağız. Yüzünüze iyi gelen herhangi bir yağ, hep söylüyorum, bilmiyorsanız jojoba yağı kullanabilirsiniz. İyidir. Tüm ciltlere iyi gelir neredeyse. Şöyle bir elimi ısıttım elimde. Yumuşak bir şekilde yüzüme, boynuma ve biraz buralara, buralara da masaj yapacağız. Birkaç damla daha alacağım. E, lenf sistemi çok yüzeyseldir ve hassastır dedim ya. Lenf masajı böyle çok yumuşaktır. Çekiştirme değildir. Kas masajı değildir. Daha böyle yüzeyseldir. Deriye yapılı. Hissedeceksiniz yaparken. Çok da iyi hissettirir. Şimdi şöyle bir yukarıdan başlayalım bakın. Yumuşacık aşağıya indiriyorum. Alından iki yana, yanlardan aşağı.
Bir tane daha. Şimdi hiç bastırmadan kaşımdan elmacık kemiğime bir daire yapıyorum. Bakın hiç çekiştirmiyorum. Çok yumuşak. Yavaş yavaş bu daireyi küçültüyorum. Girdap yapıyorum. Kirpiklerime kadar geleceğim. Aşağıdan yukarıdan. Sonra da büyüteceğim. Burada böyle parmağınızın kaymadığını hissediyorsanız, hatta ben de bir damla alabilirim. Bir damla yağ alın parmak uçlarınıza. Göz çevremiz biraz daha kuru genel olarak cildimizden. Çekiştirmeden yumuşak bir şekilde şu an girdabı büyütmeye başladım. Kaşıma ulaşınca bir tane daha küçültüp büyüteceğim. Büyüttüm ve şimdi ellerimin yanıyla bakın yine böyle çok çekiştirmiyorum ama biraz yüzümü açtım ve kulaklardan aşağı indirdim. Bir tane daha. Şimdi biraz kulaklarımızı sıkacağız. Şöyle her noktasını parmaklarımızın arasında sıkalım birkaç saniye ve yer değiştirelim. Bu bir akupunktur masajı bir yandan. Kulaklar çok önemli noktalar. Hem e, biliyorsunuz bütün sinirler geçiyor buradan. O yüzden çok akupunktur yapılır. Akupunktur noktaları buradadır. Bir yandan da kulağın çevresi lenf sisteminin çok yoğun olduğu yerlerdir. Rahatlaması çok çok iyi geliyor. Hissedeceksiniz. Tutabildiğimiz her yerini tutalım. Hem yumuşak doku hem kıkırdak. Tırnaklara dikkat ederek tutalım, sıkalım. Eğer herhangi bir ağrınız varsa vücudunuzda kulak masajı yeterince yaparsanız ona da çok iyi geliyor. Çoğunu geçiriyor. Aklınızda olsun. Şöyle bir daire yapıyorum kulağımla şimdi. Hep yumuşak ve farkındalıklı böyle odaklanarak hareket edelim. Birazcık da şöyle bir titreşim yaratalım. Güzel. Şimdi şöyle elimle kulağımın arkasına kadar gidip yumuşak bir şekilde indiriyorum. Yine hiç çekiştirmiyorum. İyi hissettiren masajlar bunlar. Eliniz kaymıyorsa, böyle tahriş ediyorsa cildinizi, öyle hissediyorsanız yani biraz daha yağ alın.
Birer tane daha. Güzel. Şimdi sağ elimle bakın. Sol köprücük kemiğim arada kaldı. Yine yumuşacık yapıyorum. Böyle bir gitsin gelsin. Şimdi aşağıdayım şöyle bakın. Biraz V şeklinde. Göğüs üstünde. Dayanabilenler buralarıyla yapabilir. Biraz acıyabilir. Buralar gergin yerler, gergin kaslar. Dayanabildiğimiz ölçüde parmak ucuyla da yapabilirsiniz. Biraz buralar kızaracak, kan akışı artacak. Şimdi hani şu hiç sevmediğimiz fazlalık vardır ya, buralarda şöyle yumuşak yumuşak birazcık e, masaj yapalım. Sıkmak demeyeyim, sıkmak değil bu, acıtmıyorum hiç canımı. Yumuşak yumuşak biraz hareket ettiriyorum. Güzel. Hadi öbür tarafa geçtik. Sol elimle şöyle arada kalsın. Gidip geliyorum köprücük kemiği. Şimdi biraz şöyle yine köprücük kemiğin altındayım. Biraz parmak uçlarıyla yapıp alıştırıp belki kemiğe geçebilirsiniz. Ya da sadece parmak ucuyla yapabilirsiniz. Güzel. Şimdi şuralarda birazcık dolanalım. Güzel. Şimdi sağ elimi üçe böldüm bakın. iki, iki, tek. Kulağım arada kaldı. Bu parmağı da tam böyle buraya oturuyor bu. Şu çizgiye, burnun yanına oturuyor. Böyle bir dirseğinizi dayayabilirsiniz. Sadece duruyoruz böyle. Elimiz kibar ama güzelce kavruyor. Bıraktık. Biraz böyle bekleyeceğiz. Yine biraz böyle kulak çevrenize odaklanın. O bölgeye, sol kulak çevresine yani odaklanın. Hissetmeye çalışın. Genelde hissediliyor bu. Bir farklı oluyor. Birazdan rahatlayacak bitirdiğimizde.
Şimdi nefes alırken elim yüzümle beraber hareket ediyor. Biraz aşağı indiriyorum bakın. Biraz açıyorum. Sol burun deliğim böyle bir açılıyor. Geri gelip yerine koyuyorum. Elim yüzümde kaymıyor. Yüzümle beraber hareket ediyor. Nefes alırken aşağı ve yana. Verirken yana ve yukarı. Bir tane daha. Elimi yavaşça aldım. Şu an böyle sağla sol arasındaki o hissiyat farkına bir bakın. Bir şeyler oldu yani burada. Şimdi sol kulağımın altı, böyle arkası, altı. Burada yumuşacık böyle hareketler yapıyorum. Dairesel olur, aşağı yukarı olur. Yine biraz oraya odaklanın. Burası çok önemli bir nokta dediğim gibi. Hissedeceksiniz. Biraz farklı hissettiriyor o nokta. Lenf nodu noktası. Minik, yavaş, hafif masajlar yapıyoruz. Şimdi sağ elim yukarı döndü. Sol aşağı bakın. Kulakta beraberler. Yavaşça sıyırıyoruz. Bir yukarı bir aşağı. Bir tane daha. Çok güzel. Hadi gelin öbür tarafa gidelim. Sol elimi üçe böldüm şimdi. Kulak arada. Güzel. Tam böyle bir tuttum, yerleştirdim. Biraz duralım. Yani bana çok iyi geliyor. Umarım siz de hissediyorsunuzdur bunu. Şimdi ne yapmıştık? Biraz aşağı, biraz yana. Burada bir nefes alıyorum. Yana ve kendi yerine geliyor.
Bir tane daha. Elimi aldım yavaşça. Hadi kulak altı ve arkası, yine o noktayı bir bulalım. Sağda ve solda farklı hissedebilirsiniz. Bir taraf daha belki ihtiyacı vardır. Benim sağ genelde öyle. Yani daha iyi hissediyorum sağ yaparken. Burada bu lenf drenaj masajını sadece e, lenf sistemi hani, hani iyi çalışması gibi düşünmeyin. Yüzümüzdeki deformasyon ve kırışıklıklarda da çok çok e, etkili. Ya çünkü e, hepsi birbirini tetikliyor biliyorsunuz. Bir yerde problem olduğunda e, diğerlerinde de muhakkak oluyor. Yani derin kırışıklıklar olan yerlerde ya da kasların çok gergin olduğu yerlerde lenf sistemi, kan dolaşımı onun içine işleyemiyor. Dolayısıyla hem yüz yogası hem bu tip masajlar. Da zaten bence yüz yogasının içinde masaj da var. Yani yüz yogasını sadece egzersiz olarak görmemek lazım. Hepsini yapmak lazım diye düşünüyorum. Şimdi sol elim yukarı döndü. Yavaşça sıyıracağız hadi tekrar. Biri aşağı, biri yukarı. Bir tane daha. Güzel. Şimdi omuzlarımızı yukarı ve öne alacağız. Bakın şuralar böyle tutulur hale geliyor. Hem yukarı hem öne. Kamburlaştırdım kendimi. Nefes verirken rahatlatıyorum. Bir tane daha. Şimdi lenf dolaşımı, lenf sistemi tamam ama birazcık dudakları dolgunlaştırmamızdan zarar gelmez değil mi? Hadi birazcık şöyle üst ve alt dudağı hafif hafif sıkarak masaj yapacağız. Bakın bu kadarcık bile biraz şöyle daha e, dolgunlaştırıyor. Son bir şey yapıyoruz. Nefes alıyorum. Nefesimi verirken buraya pıt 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 vuracağım ve böyle <sighs> diye vereceğim nefesimi. Yani sesli bir şekilde vereceğim. Sessiz verseniz bile işe yarıyor ama böyle sesli vermek daha iyi oluyor. Timüs bezimiz burada. Bağışıklık sistemi için çok önemli ve bu şekilde onu tetiklemiş oluyoruz.
Bütün nefes vermeye çalışıyoruz bu arada. Bir tane daha. Evet, şifa olsun herkese. Umarım her gün ya da birkaç günde bir yapabilirsiniz bu masajı. Öpüyorum herkese. Sevgiler.